İyi maşallah. Bayağı güzel gidiyor. Betonlamasını yapıyor muyuz burada?
Yok başkanım, bu cırla kalacak, doğal olarak zeminde hayvanlar pislikleri silinsin diye açık alanda bırakıyoruz.
Nasıl? Doğal zemin kalacak. Evet. Zaten yıkamalarda vesairede o suların aşağı gitmesiyle ilgili borularımızı hazırladık.
Borularımızın hepsi hazır. Altyapısı kanalizasyon olarak da kullanacağız.
Yani kapalı mekanları yıkadığımızda onların poseptikte bir arada tutulması için bu alt zeminlerini falan onları döşedik.
Evet. Birik. Evet, hazırlığımızı yaptık. Altyapımızı hazırladık başkanım. Aynen. Yani şurada bir tanesi oluşmuş başkanım, bir şeyin yapacağımız alanın.
Onlar evet. Evet. Bunlar yine aynı bunlar gibi kapalı mekan olacak. Doğru mu?
Aynen, bunlar kapalı mekan, doğru başkanım.
Bunları zaten
İçerisinde 25-30 hayvan yapacağız.
sokak hayvanları ile ilgili doğal yaşam alanını oluşturmak üzere Ünye Belediyesi olarak başlatmış olduğumuz çalışmalarda sona doğru geliyoruz Allah'ın izniyle. Şu anda sahanın çevrilmesi, iç bölümleri de başlamış durumda. Aynı zamanda bizim destek hizmetleri teknik personellerimiz de hemen sokak hayvanlarımızın hem açık havada, yağmur yağdığında da kapalı mekanlara girecekleri alanlar oluşturulmakta. Bir yandan da aynı zamanda görüldüğü şekliyle idare binası, kedilerimizin burada ikame ettirilecekleri alanları ve özellikle yavrusu olan köpeklerimizin de ikame edilecekleri alanlarla ilgili lokasyonlarımız %90 şekliyle tamamlanmış durumda. Baktığımızda müdürüm herhalde biz bir aya burada inşallah tamamen olmasa bile sona doğru gelmiş, burayı kullanabilir hale gelmiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet, yani evet. İnşallah.
Çünkü çevresinde falan pek bir şey kalmamış. Zaten zemininde çok uğraştık.
Evet.
Saha düzenlemesinden alın. İşte aynı zamanda buradaki yıkamaların poseftiye taşınması için yer altında da ciddi anlamda aslında şu boruların uçları görülüyor.
Evet.
Ama şimdi o yerin altında kalan boruları, oradaki drenaj alanlarını kimsenin gördüğü yok.
Yok, evet.
Orada ciddi çalışmalar oldu öncesinde. Üstü de bir anda kendini göstermeye başladı. İnşallah hem sokak hayvanlarımız güvenli bir şekilde, sağlıklı bir ortamda ikame ettirilirken hemşehrilerimizin de en önemli sorunlardan bir tanesi olarak şehirde gezdiğimizde karşılaştığımız bu meselenin de artık çözüme kavuşturulmuş halini inşallah bir ay sonra hep birlikte görmüş ve yaşamış olacağız diyorum. Şimdiden şehrimize, hemşehrilerimize hayırlı olsun.